Sonlandırılması ve her yerde bir okul binasının öğretmenin ve öğrencinin bir arada bulunmasını savunurken bugün yemek verme görevinin bile doğru şekilde yerine getirilmediğini, bu acı tabloyu bir kez daha görmekteyiz. Bu okullarda öteden beri içine konulan malzemelerin gramajından hijyenikliğine kadar birçok açıdan tartışılan öğle yemeklerinin Ramazan vesilesiyle atıştırmalık bile olmayacak menülere çevrilmesi asla kabul edilemez. Bunun adı öğle yemeği vermek değil, oruç tutmayanları cezalandırmaktır. Hem de bir eğitim kurumunda ve çocuklarımız üzerinde. Anayasaya göre tüm yurttaşlarına inançlarına bakmaksızın eşit hizmet vermekle yükümlü olan devleti yönetenler böyle taciz uygulamalarıyla laikliği çiğnemektedir. Beslenme temel bir haktır ve gelişim çağındaki öğrencilerin bu hakkını gasp etmek pedagojiye, vicdana ve insanlığa aykırıdır. Bu okulların yöneticilerine, Afyon İl ve İlçe Milli Eğitim Müdürlerine soruyoruz. Hangi yetkiye dayanarak öğrencilerin öğlen yemeği hakkını kısıtladınız? Bu okuldaki menüler önceden belirlenip denetlenmiyor mu? Denetlenmiyorsa hangi mantıkla ve neye göre bunu yapıyorsunuz? Bu rezil menüler denetimden nasıl geçiyor? Bugün bütün okullarda akranlarından farklı olarak okula gelmek için uzun yollar kat eden, taşımalı eğitime mecbur bıraktığınız bu çocuklarımızın kahvaltı bile yapamıyor olmasının temel sorumlusu sizlersiniz. Eğitim İş olarak konuya ilişkin soruşturma açılmasını ve bu soruşturmanın şeffaf ve adil bir şekilde yürütülmesini talep ediyoruz. Ülkenin birçok yerinde yandaş yapının ve siyasi iradenin sırtını sıvazladığı sözde sendikanın, bu yandaş yapıların destekçisi sözde medya organlarının, yayın organlarının arsızca saldırdıkları eğitim ortamlarında bugün şunu da görüyoruz ki liyakatsızca atanan okul müdürlerinin ve il ilçe milli eğitim müdürlüklerinin adeta gericilik konusunda bir yarışa girdiğini görüyoruz. Son günlerde olanlara bakıldığında bir okul müdürünün haremlik selamlık talimat vermeye, sınıfları dizayn etmeye, öğretmenlerin kıyafetlerine karışmaya, başka bir okul müdürünün Ramazan'da ortada yemek yemeyin diye öğrenci ve öğretmenlere talimat verdiğine, sözde sanatçı müsveddesinin müftülük talebi kaymakamlık onayıyla okullarda konferans verir hale geldiğine, Afyon'da ve birçok yerde Ramazan ayıyla çocuklarımızın en temel hakkı olan beslenme hakkının bile gasp edildiğine, bu konuda da gericilikte adeta bu yöneticilerin yarış eder hale geldiğine ve bunun da siyasi irade eliyle desteklendiğine şahit olmaktayız.
Bu şahitliğe seyirci kalmayacağız. Yapılan her bir gerici uygulamanın hesabını sormaya ve kamuoyuyla bunu açık bir şekilde paylaşmaya Eğitim İş olarak devam edeceğiz. Ramazan ayına özel sakın ha talimatı yayınlayanlar bilsinler ki buna alışmayacağız. Eğitimin içerisinde sokmaya çalıştıkları her türlü gerici uygulamanın hesabını sormaya kararlılıkla devam edeceğiz. Eğitim İş olarak bu şeriatvari hamlelere karşı mücadelemizi hem eylemliliğimizle hem hukuki yollara başvurarak koruyacağımızı, kamuoyunu bilgilendirme görevimizi aksatmadan yerine getireceğimizi, bu ülkenin geleceği olan çocuklarımıza, baş öğretmenimizin bize emanetlerine kararlılıkla sahip çıkmaya, tek bir ferdini bile feda etmemeye, kararlılıkla bu yolda yürümeye devam edeceğiz.